Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün <clears throat> yaz kombinimi açtım. Ne yaptım? Saçımı böyle yaptım. Küpelerimi taktım. Kısa kollarımı giydim. Ve görüyorsunuz herhalde uzun değil, orta boy bir tane tayt giydim. Tam şurama geliyor. Evet ama saçım olmadı çünkü burada şeyler oldu. Kabarıklıklar oldu. Ama bu kerkümü kesinlikle bırakıyorum. Yan da olacak. Evet arkadaşlar, böyle daha iyi oldu. <clears throat> Şunu şuraya koyayım. Şu dantellerimizi düzelteyim. Evet arkadaşlar, böyle hafif bir şey yapacağım. Hafif, böyle çok hafif. Dünyanın en hafif makyajı. Bu kadar. Şu rengi biraz açılsın diye kırmızılıklarım gitsin. Bu, bu, bu. Evet, daha ne yapsak? Daha bir şey yapmıyorum. Çünkü şimdi ben etüte gidiyorum. Ee, saat kaç olduğunu bilmiyorum ama benim etütüm on bir çeyrek geçe başlıyor. Ve saat on bire geliyordu. Şöyle biraz alttan mı yapsaydık? İkili bağlıyorum. Çünkü iki tane tokayı birbirine düğümlemiştim. Evet. Benim e, bir dahaki önceki videomda Çanakkale videosu vardı. Onu dinleyenlere çok teşekkür ederim. Ee, izledim diye bir nokta koyuyoruz, koyarsınız. Sevinirim. Evet arkadaşlar, bir de size bir tane daha sürprizim var diyecektim. Ama bu sefer e, şarkı türkü falan değil. Aha, buldum. Yeni sürprizimi şimdi açıklayayım mı? Hayır ben ya da evet. Sizce açıklayayım mı? Evet, açıklayayım. Evet, bir dahaki videomda size Efe ile çok muhteşem bir sürprizimiz var. Muhteşem değil ama Efe bana spor yapalım demişti. Biz de spor kıyafetleri aldık ve spor yapacağız. Ama ben spor kıyafetlerimi giymeyeceğim. Çünkü uzun kollular. Böyle beni daha iyi görüyorsunuzdur. Evet, şuradan yerim böyle tight falan giydim.
Ay. Evet arkadaşlar, bir dahaki videomda görüşmek üzere. Ama bir dahaki videodan, bir dahaki videomda spor yapacağım. Ondan sonraki videomda belki kitap okurum belki. Ya kitap okumam da bütün kitaplarımı tanıtırım. Bu arada arkadaşlar L P S M Sude Nur adlı kanala abone olma, abone olmanızı çok sevinirim. Olursanız sevinirim çünkü o benim kankim. Aynı etütteyiz. Yan yana sıradayız. Papağan resmi var böyle. Ee, arkadaşlar bir de biz tohum ekmiştik. İkinci günümüz. Evet. İkinci gün. Toprakları kurumuş. Dün ektik daha. Şimdi arkadaşlar gelin sulayalım. Evet arkadaşlar biz sulayalım şimdi onu. Evet, su almaya gidiyoruz. Görüşmek üzere. Suyumuzu da aldık. Gidiyoruz. Suyumuz musluk suyu. Ve mutfakta bir tane daha bitkim var benim. Evet arkadaşlar, ilk önce büyüğünden başlıyorum. Annem çok gölet etme dedi. Kurumuş yerlerini de dökelim. Evet arkadaşlar, gördünüz herhalde. Suları döktüm. Herhalde bu birazcık fazla gelmiş. Yok, fazla gelmemiş.